H D İ Sigorta takımından genel müdürümüz Ceyhan Hancıoğlu karşımızda. E, bu günlere kadar güzel bir şekilde geldiniz. H D İ Sigorta gerçekten sahada çok iyi performans sergileyen bir takım ve aynı zamanda kalabalık da bir takım. Bu final maçına nasıl hazırlandınız? Öncelikle bunu öğrenelim ve e, daha sonrasında karşınızdaki rakibiniz de gayet güçlü bir rakibiniz Kuruoğlu Denizcilik olarak. Bu maçı nasıl hazırlandınız? Gördüğümüz kadarıyla tam takım olarak buradasınız. Yine kalabalık bir kadroyla buradasınız ve aynı zamanda gördüğüm kadarıyla fazlasıyla da bir taraftar grubunuz mevcut. Bu konularla alakalı ne söylemek istersin ve H D İ Sigorta'yı bugüne kadar ne şekilde değerlendirebiliyorsun bu final gününde?
Valla bu sene e, öncelikle ben şeyle başlayayım. Benim bu itiraf edeyim ilk maçım bu sene. Çünkü totem yapmaktan evde yoruldum artık. E, geçmiş senelerdeki tabii tecrübemize dayanarak biraz totem yapmaya başladık. Her maça gelmiyordum arkadaşların heyecanlandığını gördüğüm için ama e, gelmemekte iyi yaptığımı gördüm. Hakikaten H D İ Sigorta bu sene her zamankinden çok daha iyi. Hocalarıyla, hakikaten yönetici arkadaşlarla beraber çok fedakarca çalışma sonucunda finale kadar geldiler. Çok keyifli bir gün ama bugün totemi evde yapacağıma gelip burada <laughs> yanlarında olmak istedim açıkçası. Arkadaşları da biraz önce gördüm. Çok heyecanlılar ve çok keyifliler. E ama ondan ötesi öncelikle tabii organizasyon firmasına teşekkür etmek lazım. Çok hakikaten medeni bir ortamda e, gayet yakışır takımların birlikte olduğu bir turnuvanın gerçekleştiğini görüyorum. Hatta finalde de rakibimizin hem güçlü hem de e, en az bizim kadar centilmen bir takım olduğunu görüyorum. E, bu anlamda da Kuruoğlu Denizciliğe de hem başarılar diliyorum hem de teşekkür ediyorum. Dolayısıyla tabii sporu biz niye yapıyoruz, niye yapıyor arkadaşlar? E, sporun birleştirici gücüne inanan bir sigorta şirketiyiz. H D İ Sigorta olarak da sigorta sponsorluklarıyla öz-, özellikle öne çıkmış bir sigorta şirketiyiz. Ama buradaki amacımız tabii ki ülkemizdeki gençleri, kadınları, çocukları kötü alışkanlıklar yerine spor sahalarında böyle güzel bir şekilde medenice bir araya gelmelerini sağlamak ve enerjilerini atmak. Dolayısıyla hem bu açıdan bizim için çok önemli H D İ Sigorta olarak hem de tabii bir tarafından rekabet ve yarışma kültürüyle baktığınız zaman arkadaşlarımız heyecanla çalıştığı ve karşılığını aldığı bir güne geldik esasında. Ama biraz önce Kuruoğlu Denizciliğin yöneticisi dostumuzla da tanıştık. Hakikaten birbirimize başarılar diledik. İyi olanın kazanması gerektiğini şimdiden söyleyelim. Zaten hep de öyle olması gerekiyor. E, dolayısıyla iyi olan kazansın. Tabii ki H D İ kazanırsa biz daha mutlu oluruz ama inanın burada olmak, finale gelmek bizim için zaten istediklerimizin çoğunluğu. Bu anlamda söyleyeceklerim budur şimdilik. Başka bir sorunuz.
Peki öyleyse biz de e, Golden League ekibi olarak sizlere başarılar diliyoruz. Özellikle e, bu hoca kadronuza ve e, bu mükemmel takımı kurduğunuz için biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Maçtan sonrasında görüşmek üzere diyelim öyleyse.
İnşallah. Taraftar dediğiniz, onu da söylemeden edemeyeceğim. Bugün tabii ben de geldiğim için biraz da arkadaşları heyecanlandırdık. İnşallah bugün taraftar rekoru, destek rekoru da kıracağız. Ama tekrar ediyorum, bu olumlu bir medeni ortamda inşallah iki tarafın da mutlu olduğu, keyif aldığı bir maç, final ve hak edenin de kupayı aldığı bir şölene dönüşür. Teşekkür ediyorum.
Biz de e, bunu umuyoruz. Biz de teşekkür ederiz sizlere. Başarılar diliyoruz tekrardan.
Evet.
Kuruoğlu Denizcilik takımından e, Faruk Kuru karşımızda. Bugünlere kadar güzel bir mücadeleyle geldiniz Kuruoğlu Denizcilik takımı olarak. Sen de gördüğüm kadarıyla sık sık takımına sahanın dışarısından destek olan isimlerden birisiydin Faruk. E, öncelikle bugünlere kadar gelmenin sana yaşattığı hissiyatı öğrenelim ve daha sonrasında da güçlü bir rakibiniz olan H D İ Sigorta hakkındaki yorumlarını almak istiyorum.
Tabii öncelikle bu turnuvaya katılan bütün takımlara e, katıldıklarından dolayı çok teşekkür ederiz. E, çok açıkçası biraz bizim için e, zor bir dönem oldu. İki tane sakat oldu. Bir, bir tanesi Ömer arkadaşımız, biri de ben. E, onun haricinde e, turnuvaya başlarken bu noktalara pek gelemeyece- gelebileceğimizi ummuyorduk açıkçası. Ama e, bir şekilde e, azmimizle, mücadelemizle buralara kadar geldik. İnşallah bugün de final yapıp kupayı almak istiyoruz.
Peki öyleyse sahada gördüğüm kadarıyla bayağı kalabalık bir ekiple gelmişsiniz. Sanırım tam takım olarak buradasınız.
Evet.
Ee, taraftar grubunuz da var sanırım gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden öncelikle öncelikle bu sebepten dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Eş dostumuz geldi.
Umarım güzel bir maç keyfi yaşatırız izleyenlerimize.
İnşallah, inşallah.
Peki e, bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Hani takımını bu konuya nasıl adapte ettin? Öncelikle bunlardan bahsedelim. Hani final maçına ne kadar hazır Kuruoğlu Denizcilik?
Tabii bu final maçı diğer maçlar gibi değil. Yani normal şartlarda e, bir grup maçındaki heyecanla şu anki maçın heyecanı çok farklı. Çok, çok farklı bir atmosferde oynayacağız. Takım arkadaşlarımıza çok e, aşırı derecede güveniyoruz. E, gerçekten inançlı, dinamik bir ekip olduk. İnşallah e, neticeyi alıp e, kupayı almak istiyoruz.
Peki biz de sizlere bu yolda başarılar diliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.